Beğenip abone olursanız haftanın geri kalanında çok şanslı olacaksınız. Su güzeldir, su hayattır, su ferahlatıcıdır. Su parkları eğlenceli yerlerdir ama sizi ömür boyu yaralamamalıdır. Maalesef tüylerinizi diken diken edecek su kaydırağı kazaları var. Bugün dünyanın en tehlikeli su kaydıraklarından on tanesini sizlerle paylaşacağız. Aqualoop. Aqualoop, tek binicinin kapalı bir platformun içinden kaydığı su kaydıraklarından biridir. Dikey kaydıktan sonra eğimli bir döngüye düşerler ve tüm bu deneyim birkaç saniye içinde gerçekleşir. Eğer su parklarının hayranıysanız muhtemelen bunlardan birini daha önce görmüşsünüzdür. Çünkü bunlar dünyanın her yerindedir. Mesele şu ki Aqualoop gibi su döngülerinin bir tasarım problemi var. Biniciler o kadar hızlanıyor ki genellikle döngünün yarısında sıkışıp kalıyorlar. Böyle bir durumda tek yapabileceğiniz sakatlanmadan birilerinin yardımınıza gelmesi için dua etmek. iki bin on altı yılında Avustralya'nın popüler Queensland Tema Parkı'nda böyle bir olay yaşandı. Bir genç kız omurilik yaralanması nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Neyse ki hayatta kalmayı başardı ancak bu ve diğer birçok olay nedeniyle insanlar su döngüleriyle ilgili bilinçlendi. Kaydırağın kenarlarına takılacak veya sıkışacak herhangi bir fermuar veya ip yüzünden problem yaşamamak için yüzme şortunuzu ters giymenizi tavsiye ediyoruz. Insano. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Brezilya'da inşa edildiğinde on dört katlı bir bina kadar uzundu. O zamanlar kaydıraktan kayanların hızı saatte yüz beş kilometreyi bulabiliyor ve on dört kata inmeleri sadece beş saniye sürüyordu. Guinness Rekorlar Kitabı Insano'yu dünyanın en yüksek ve en korkunç su kaydırağı olarak değerlendirdi. Uzun zamandır kullanılmasa da bazı binicilerin aklında kalıcı izler bırakmayı başardı. Insano'ya binerken görevliler bacaklarınız ve kollarınız çapraz olarak sırt üstü kaymanızı söyler. Çünkü kaydırak çok diktir ve o kadar hızlı seyahat ederseniz ki kelimenin tam anlamıyla havada uçmaya başlarsınız. İşte insanları korkutan da bu. Çünkü diğer daha güvenli su kaydıraklarının aksine Insano'daki sürgü tahta açılıyor. Yani çok havalanırsanız durum kontrolden çıkabilir. Bu nedenle Insano'daki binicilerin en az bir kırk boyunda olması gerekiyor. Neyse ki bugüne kadar Insano'da kimse ölmedi. Fraser. Çoğu su kaydırağı Çoğu su kaydırağı her yetişkin için güvenlidir. Fakat Fraser yetkilileri burayı kadınlar için yasak bölge haline getirdi. İtiraf etmeliyim ki endişeleri hiç de yersiz değil. Fraser, Almanya'daki ünlü Galaxy Erding Su Parkı'ndaki yirmi orijinal su kaydırağından biridir. Diğerlerinden farklı olarak Fraser, bir otomobilin normal hız sınırından daha yüksek bir hızda aşağı doğru kaymanızı sağlar.
Bu da onu Almanya'daki ve hatta gezegendeki en çılgın su kaydıraklarından biri yapıyor. Tabii ki bu tür çılgın kaydıraklar tehlikeyi beraberinde getirir. Phaser'da tehlike daha çok kadınlara yöneliktir. Bir noktada yaklaşık altı kadın cinsel organlarında yaralanma bildirmiş ve hastaneye gitmek zorunda kalmıştır. Bu nedenle park yetkilileri kadınların Phaser'a binmesini yasaklamayı kabul etti. Bununla birlikte Phaser erkek anatomisi ile daha uyumludur diyemeyiz. Sadece henüz yaralanan bir erkek olmadı. Kara Delik. Kara Delik bin dokuz yüz yetmiş yedide Orlando'da bulunan Wet n Wild Su Parkı'nın içindeki on yedi su kaydırağından biridir. Artık bu su parkı kapandı. Parkın en parlak günlerinde herkesin konuştuğu bir yerdi ve Kara Delik sayesinde neredeyse kırk yıl boyunca bu ihtişamın tadını çıkardı. Kara Delik siyah renkli, şişme botla kayılan yüz elli iki metrelik bir kaydıraktı. Kayma süresi yaklaşık yirmi üç saniyeydi ama bitmeden üç saniye önce operatör arkanızdan başka bir bot gönderiyordu. Diğer bot yola çıkmadan ilkinin sağ salim öbür uca vardığını bilmenin hiçbir yolu yoktu. Çoğu durumda sıkıntı olmuyordu. Ancak bin dokuz yüz kırk dörtte bir botun kara deliğe sıkışmış başka bir botla çarpışması sonucu bir adamın omuriliği sıkıştı. Adam parka bir yetmiş üç milyon dolarlık dava açıp kazandı. Daha sonra da benzer durumlar yaşanması nedeniyle park iki bin on altı yılında kapanmak zorunda kaldı. İnanç sıçraması. İnanç sıçraması Bahamalardaki Atlantis Cennet Adası'nın içinde bir su kaydırağıdır. dokuz katlı bina yüksekliğindedir ancak tasarım gereği köpek balıklarını seven gözü peklere hitap eder. Çünkü kaydırağın sonunda canlı Karayip resif köpek balıkları, çekiç balıkları ve vatozlarla dolu büyük bir tank vardır. O kısma gelmeden önce binici Maya Tapınağı şeklindeki yüksek kaydıraktan aşağı hızla düşer. Daha sonra köpek balığı tanklarının tam ortasından geçen sualtı tüplerine girer. Eğer yüksekten korkuyorsanız o zaman tapınaktan düşerken kalp krizi geçirebilirsiniz. Köpek balıklarına ulaşmak için bu inanç sıçramasını yapmak zorundasınızdır. Bir keresinde bir köpek balığı tüplere girmeye çalışırken ölmüş. Bu yüzden şahsen ben bu kaydıraktan uzak dururum. Kim bilir başka bir günde diğer köpek balıkları tüpleri kırmaya karar verebilir. Steamer su kaydırağı. Steamer su kaydırağı Ottawa'daki Calypso Su Parkı'ndaki en cazibeli kaydıraklardan biridir. Bu kaydırak şekli nedeniyle klozete benzetilmiştir ama tehlikeli olmasının sebebi bu değil. Mesele şu ki çoğu zaman sahipler kaydıraklarının tehlikeli olduğunu kabul ediyorlar ve bu yüzden yetkili çalışanları işe almaya çalışıyorlar. Bu kaydırağın sahipleri ise tehlike seviyesi hakkında insanları kaçırmamak için sürekli yalan söyledi. Aslında bu su kaydırağı yaklaşık on bir farklı güvenlik testinden kalmıştır. Öyle ki iki bin on birde kaydırağın içinde botların ters döndüğüne dair birkaç rapor vardır.
Ne yazık ki iki farklı binici bu sebeple omurlarını ve köprücük kemiklerini kırdı. Yine de her gün bu tehlikeler göz ardı edilerek kaydırak insanlara açılıyor. Uzak durmak en iyisi. Çünkü şaibeli bir kaydırak. Verak. Yüksekliği on altı katlı bir binaya eşdeğer olan Verak, bir zamanlar dünyanın en yüksek su kaydırağıydı. iki bin on dörtte inşası üç nokta altı milyona mal oldu ve bu onu dünyanın en pahalı su kaydıraklarından biri yapıyor. Aynı zamanda Kansas City'deki en popüler su kaymasıydı. Ancak bu zafer kısa sürdü ve iki bin on altıda korkunç bir olay sonucu kapandı. Bu videoda olayın tüm kanlı ayrıntılarından bahsetmeyeceğim. Ancak talihsiz olayın on yaşında bir erkek çocuğu ve iki kadını içerdiğini söyleyebilirim. Kadınlar daha sonra Veract'ın sahiplerini mahkemeye verdi. Soruşturma sırasında su kaydırağının aslında on üç kişiyi daha yaraladığını ancak vakaların ölümcül olmadığını ortaya çıkardılar. Ayrıca yapılan araştırmalar Veract'ın kullanım için güvenli olmadığını da ortaya koydu. Sonunda iki bin on sekizde burayı yıktılar. Küçük çocuğun davasına gelince dava ailesine yirmi milyon dolar kazandırdı. Şimdi sıra günün fotoğrafında. Evet, çoğu su parkı oyuncağı tehlikelidir. Çünkü buralar genellikle gözü pekler için yapılırlar. Fakat listenin ilk üçü diğerlerini tehlike konusunda tamamen geride bırakıyor. Bakalım bunlar hangi kaydıraklarmış? Yaz Su Dünyası. Abu Dhabi eğlenceli bir yer ve dünyanın en büyük su parklarından birine ev sahipliği yapıyor. Bu su parkının ismi Yaz Su Dünyası. Ferrari World, Warner Brothers World ve Abu Dhabi World'e sadece birkaç dakika uzaklıktadır. Bunun yanı sıra yirmi beşe kadar futbol sahasını içine alacak büyüklükte ve yaklaşık kırk beş kaydırak, Luna Park oyuncağı ve diğer adrenalin oyuncağına ev sahipliği yapıyor. Şimdi bu su parkının ne kadar büyük ve güzel olduğu hakkında bir fikir edinmişsinizdir. Burayı popüler yapan tek şey büyüklük değil, aynı zamanda gezegendeki en büyük insan yapımı dalgalara sahiptir. Su kaydırakları hem amatörlere hem de profesyonellere açıktır. Çoğu zaman bu kaydıraklarda botlar büyük düşüşten hemen önce sıkışır. Bu noktada park işçilerinin ilahi müdahalesi şarttır. Size yardım edilirken diğer insanların bekletilmesi zorunludur. Bu bekleme esastır ve park yetkilileri binicileri bu tür bir durumda hareket etmemeleri konusunda uyarır. Bu inisiyatifin insanlara bırakılması başınıza her şeyin gelebileceği anlamına geliyor. Çünkü maalesef insanlara yüzde yüz güven olmuyor. Cedar Point Su Parkı. Ohio'daki Cedar Point Su Parkı'nın birçok cazibesi var ve her biri talihsiz binicileri en az bir kez sakatlamıştır. Bugün Cedar Point'te inşa edilen en pahalı ve tabii ki en ünlü su kaydırağı hakkında konuşmak istiyorum. Su kaydırağının adı Shot Trapeze idi ve yirmi altı Haziran iki bin onda halka açıldı. Açıldığında herkes bir kez denemek istedi ancak açılışından sadece üç yıl sonra on dokuz Temmuz iki bin on üçte korkunç bir kaza oldu.
Gaz yüklü bir bot ve yedi binici ters döndü ve önce beton bir kenara, sonra başka bir bota çarptı. Sonuç olarak bot devrildi ve biniciler su altında mahsur kaldı. Birkaç dakika boyunca suyun içinde baş aşağı beklediler. Neyse ki hayatta kaldılar ve sadece bir tanesi hastaneye götürüldü. Olaydan sonra kaydırak bir yıl sonra kapatıldı ve yeniden açıldı. Ancak kötü şöhretinden kurtulamadı. Devam etmeden önce sadece beş saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoya bir beğeni bırakır, abone ol düğmesine tıklar ve bildirim ziline basarsanız yirmi beş yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Mezar Havuzu. Mezar Havuzu, New Jersey'nin bin dokuz yüz yetmiş sekizde halka açık parkında bulunan bir bölüme verilen takma addır. Eğer ismi sizi korkutmadıysa bu parkın her santimetresinde birilerinin gözyaşı döktüğünü, dişlerinin kırıldığını ve bazılarının canını kaybettiğini bilmelisiniz. Olayları kısaca anlatayım. bin dokuz yüz seksen dörtte parkın Tarzan Swing adlı bir bölümü yanlışlıkla soğuk suya atlayan bir adamın kalp krizi geçirip ölmesine neden oldu. Kısa bir süre sonra başka bir adam kanoyla geçerken bir elektrik teline değdi. Birçok insan çılgın top mermisinin içinde dişlerini kırdı. Bin kişinin aynı anda yüzdüğü mezar havuzunda üç genç boğuldu. Parkta on iki ay içinde on dört kemik kırığı ve yirmi altı kafa travması kaydedildi. Rapora göre mezar havuzunda günde yaklaşık otuz kez birilerini kurtarmak gerekiyordu. Ağır yaralanmaların ve davaların sayısı katlanarak arttı ama nasıl olduysa park kapanmadı. Günümüzde hala açık. O yüzden burayı ziyaret etmeyi düşünüyorsanız lütfen tekrar düşünün. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.